Herkese merhabalar. Bugün arkadaşım Elif'le beraber size farmasinin yepyeni ürünlerini tanıtmak istiyoruz. Bugün ilk tanıtacağımız ürün arkadaşlar yeni gözaltı maskelerimiz. İhtiyacınız olan göz çevresi bakımı doğrultusunda yorgunluk, yaşlanma, kuruluk gibi görüntüleri anında şarj ediyor. Daha enerjik, daha canlı, daha genç bir görünüm kazanmanıza destek oluyor. Bunlardan ilki size anlatacağım Lumiradiant serisinin gözaltı maskesi. İçerisindeki kum zambağı ve alg ekstresi ile göz çevresindeki o koyu halka, leke görünümü, donukluk, matlık görünümü anında on on beş dakika içerisinde gideriliyor. Evet, bir diğer maskemiz ise Age Reversible serisi. Çok sevdiğinizi biliyorum bu seriyi. Bu serinin içerisindeki deniz yosunu ekstresi, özel asit ve enzimler sayesinde göz çevresindeki ilk ince çizgileri, kırışıklıkları açma özelliğine sahip derinleme, nemlendirme etkisiyle beraber göz çevresini anında canlandırıyor. Kolajen üretimine de ayrıca destek oluyor. Ve elimde gördüğünüz Aqua serisinin gözaltı maskesi var. Formülündeki hyaluronik asit kompleksi ile anında ve uzun süreli nemlendirme sağlar. Özellikle kuru göz çevresine sahip olanların çok mutlu olacağı bir ürün. İçerisindeki kırmızı yosun ekstresi ile de göz çevresindeki su kaybını engelliyor ve cilde dolgunluk hissi veriyor. Sıra geldi maskeleri nasıl kullanacağımıza. Haftada iki üç kez maskeleri dilerseniz gündüz, dilerseniz de gece kullanabilirsiniz. Ambalajı açtıktan sonra ürünün içerisinde bir spatula var arkadaşlar. Bu spatula yardımıyla ürünümüzü buradan çıkartıyoruz. Dilerseniz oda sıcaklığında tutabilirsiniz. Dilerseniz de buzdolabında saklayabilirsiniz ürünü. Temiz ellerimizle aldık. Şimdi arkadaşımız Elif Hanım'ın göz çevresine yerleştiriyoruz. Şöyle bir de dönelim Elif Hanımcığım. Evet. Maskemizi koyduk. Gözümüzün altına ve kaz ayaklarını oturtuyoruz. on on beş dakika burada beklettikten sonra maskeyi çıkartıyoruz arkadaşlar ve küçük tampon hareketlerle göz çevremizde kalan nemi cildimize yediriyoruz. Hepsi bu kadar.